Şekilde AB eşit AD, DE eşit EC, BD eşit DC ve alan DCE eşit 6 cm kare ise alan ADE kaç santimetre karedir? Şimdi şu ABD ikizkenar üçgenimizde tabana ait olan yüksekliği çizelim. AH yüksekliğini. Tabanı ne yapar? İki eşit parçaya bölür. Küçük A kadar diyelim bu parçaların her birine. EDC ikizkenar üçgeninde de yine tabana ait olan EK yüksekliği çizersek bu da DC BD eşit olduğu için şu küçük parçalarımız yine küçük A kadar her biri olur. Burada DEC alanı 6 verilmiş. Tabanı iki eşit parçaya böldüğü için şu üçgenlerin alanları her biri eşit 3'tür. Bir de burada şu ADE alanı bizden istenen alana 2S diyelim biz. 2S dediğimizde dikkat ederseniz 2S artı 6 oluyor ADC alanı ve bu alan ABD'ye eşit. Çünkü BD DC'ye eşit vermişti. O halde bu ABD alanı da 2S 6'dır. Ve şunların her biri de yarısıdır. Yani S artı 3, S artı 3 kadardır bu alan. Şimdi burada şu ECK ile şu AHC üçgeni benzerdir. Ve alanlarını oranlarsak EKC alanı 3, AHC alanı ne kadar? 2S burada, S 3S, 3, 6, 9. 3S artı 9 kadardır. Bu alanların oranı benzerlik oranının karesine eşit. Buradaki benzerlik oranı A bölü 3A karesi. A'ları sadeleştirelim. Buradan 3 bölü 3S artı 9 eşittir 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9'dan içler dışlar çarpımını yazarsak 3S artı 9 eşit 27. 3S eşittir 27'den 9'u çıkartırsanız 18. 3'e bölerseniz S alanı 6. Biz 2S demiştik istenen bize sorulan alana. O halde 2S alanı ne olur? Bizden istenen 2 çarpı 6'dan 12 santimetre kare olur.